Hapishaneler adalet sisteminin umududur ve suçluların karakterlerinin yeniden yapılandırılmasını amaçlar. Diğer yandan dünyanın en tehlikeli suçlularını hapishanede bir arada barındırmak, hapishanenin şiddet atmosferini arttırır. Dünyanın farklı noktalarında yer alan bu hapishanelerin ortak özelliği, şiddetin ve kötü yaşam koşullarının tutukluyu rehabiliteden ziyade ölüme kadar giden bir dizi olumsuz sonuca götürmesidir. Sizler için dünyadaki en zorlu koşullara sahip hapishanelerin bir listesini hazırladık. İyi seyirler dileriz. El Rodeo, Venezuela.
Muchas gracias. Muchas gracias. Porque traes tú. Porque traes tú. Esta persona. Esta persona. Para bendecirnos. Para bendecirnos. ¡Nombre! ¡Gloria! ¡Gloria!
Venezuela hapishaneleri aşırı kalabalık oluşu ve işkenceleriyle biliniyor. El Rodeo sadece on dört bin kapasiteye sahip olsa da yaklaşık elli bin mahkuma sahip. on iki Haziran iki bin on birde iki çete arasındaki çatışmada hapisteki onlarca kişi öldü. La Sabaneta Hapishanesi, Venezuela. La Sabaneta on beş bin mahkumu barındıracak şekilde tasarlandı. Ancak buna rağmen yirmi beş bin kişi barındırıyor. Hapishane her yüz elli mahkum için yaklaşık bir gardiyan bulunduruyor. Hapishane şiddet olaylarıyla tanınıyor. En şiddetlisi ise bin dokuz yüz doksan dört yılında meydana gelen silahlı eylemler. Bu eylemler yüz sekiz mahkumun ölümüyle sonuçlandı. Ayrıca bin dokuz yüz doksan beş yılında hapishanede yüz doksan altı mahkum öldürüldü ve altı yüz yirmi dört mahkum yaralandı. Carandiru Cezaevi, Brezilya. Brezilya'daki Carandiru Cezaevi tartışmasız dünyanın en çok şiddet uygulanan ve ölümcül hapishanelerinden biri.
Brezilya'da önüne geçilemeyen hapishane şiddeti uluslararası insan örgütlerinin de gündeminde, cesetlerde ağır işkenceler yapıldığını gösteren izler de bulunuyor. Birleşmiş Milletler'de cezaevi cinayetlerinin araştırılması ve katillerin bulunması için Brezilya hükümetine çağrıda bulundu.
bin dokuz yüz doksan ikide yüz iki mahkumun öldürülmesiyle şiddetli bir hapishane katliamı meydana geldi. Hapishane aynı zamanda korkunç sağlık sorunlarıyla da tanınıyor. Her beş mahkumdan birinde H I V teşhisi bulunuyor. Gardiyanlar bu hastaların birçoğunu elektrikli sandalyelere koyuyor ve ölümlerini izlemekten keyif aldıklarını belirtiyor. Her yönüyle kan dolduran bir hapishane uygulaması mevcut. Butirka Hapishanesi, Moskova, Rusya. Butirka Hapishanesi yaklaşık yirmi bin mahkumu ağırlayan Moskova'daki en büyük hapishanedir. bin altı yüzlerden beri bünyesinde tutukluları barındırıyor. Özellikle sıcak yaz aylarında mahkumlar için tehlikeli bir yerdir. Hapishane aşırı derecede kalabalık. Sadece on mahkumu tutmak için tasarlanmış alanlarda yüz mahkum kalıyor. AIDS ve tüberküloz çok yaygın. Mahkumların çoğu uyuşturucu kullanıcısı.
Kamp yirmi iki, Hoeryong, Kuzey Kore. Hoeryong toplama kampı olarak da bilinen Kamp yirmi iki, yüksek dağlar ve vadilerle çevrili dünyanın en ulaşılmaz yerlerinden biri. Mahkumların aile üyeleri ile birlikte ömür boyu esir tutulduğu bir yer. Kuzey Kore, üç kuşak hapis yasalarıyla bilinir. Bu hapishane her yıl yaklaşık bin ila iki bin ölüm kaydediyor ve her yıl bin ila iki bin yeni mahkum daha getiriliyor. Aşırı vahşet, işkence ve infaz raporları var. Bu kampa gelen mahkumların neredeyse yüzde otuzunda işkence izleri görülüyor. Gidani Hapishanesi, Tiflis, Gürcistan. Burası kötü şöhretini iki bin on ikide ortaya çıkan bir videoya borçlu. Rus hükümeti video çevrim içi ortamda viral hale geldikten ve büyük protestolar yapıldıktan sonra konuyu araştırmaya başladı. Video sistematik işkence, dayak, tecavüz vahşetini gösteriyor. iki bin beşte bir gardiyan itirafta bulunup bu hapishanede buna benzer onlarca olaya şahit olduğunu belirtti. Colorado, Amerika Birleşik Devletleri. Colorado'daki A D X Florence, çoğu neredeyse yirmi dört saat hücre hapsinde olmak üzere en kötü mahkumları tutmak için tasarlandı. Cezaevinin tanıdık bir misafiri var. El Chapo. Bücür lakaplı Meksikalı uyuşturucu baronu El Chapo, ömür boyu hapse mahkum edildikten sonra Supermax'e nakledildi.
On ayrı suçun tümünden suçlu bulunan Guzman cezasını, cezasını ülkenin en güvenli hapishanesinde çekecek.
Hapis cezasını çok sıkı güvenlik önlemleri altında çekecek. Daha önce iki kez hapisten kaçan Guzman'ın bu kez firar etmesi mümkün görünmüyor. Colorado eyaletinde Guzman'ın kalacağı hapishane yüksek güvenlikli. bin dokuz yüz doksan dörtte kurulan hapishaneden hiç kimse kaçamadı. El Chapo'nun hücresi yaklaşık sekiz metrekare. Penceresi sadece on santimetre genişliğinde. Yatak, masa ve taburesi betondan, duvara sabit. Çıkışta hem çelik parmaklıklar hem de kilitli kapı var. El Chapo günün yirmi üç saatini bu odada geçirecek.
Gitarama Hapishanesi, Ruanda, Afrika. Başta dört yüz mahkum kapasitesiyle inşa edilen bu cezaevinin mahkum sayısı ülkenin iç savaş yaşadığı doksanlarda yedi bine ulaştı. O zamanlar mahkumların hayatta kalabilmek için insan eti yemek gibi yollara başvurmak zorunda kaldığı biliniyor. Mahkumlar yarım metrekarelik bir alanda yaşamak, yemek yemek ve ölmek üzere bırakılıyor. Birbirlerinin etini korkunç çaresizlikten yiyenlerin raporları bulunuyor. Kısacası hapishanenin başka bir adı da dünyadaki cehennem. Bang Kwang Hapishanesi, Bangkok, Tayland. Bangkok Hilton lakabıyla bilinen hapishane, birçok yabancı mahkum barındıran bir erkek hapishanesidir. yirmi beş yılın üstünde cezalar almış mahkumların yer aldığı bu hapishanede, mahkumların üç ay boyunca bacaklarından kelepçelendiği görülür. Ayrıca mahkumlar küçük hücrelere tıkıştırılır ve idam mahkumları infaz edilmeden yalnızca birkaç saat önce infaz edileceklerini öğrenirler.
Diyarbakır Cezaevi. Diyarbakır Cezaevi bin dokuz yüz seksen darbesi sonrası mahkumlara yönelik uygulamalarıyla akıllarda yer edindi. Hapishanenin şiddet içeren doğası mahkumların kendisinden çok gardiyanlardan kaynaklanıyordu. Subay Esat Oktay Yıldırım öncülüğünde mahkumlara türlü işkenceler uygulandı. Diyarbakır cezaevinin ağır hatırası işkencelere bizzat maruz kalanlarla yaşamaya devam ediyor.
on iki Eylül davasının geçen hafta başlamasının ardından gözler bir kez daha o dönemde yaşananlara çevrildi.
Bunu yiyeceksin dedi. Aniden sandalyenin üstünden sırt üstü yıkıldım. Bir kedinin fareyi parçalar gibi parçalayıp ağzımın içerisine sokmaya başladılar ve o fareyi bana yedirdiler.
Sen ya içeceksin bu pisliği, lağımı ya içeceksin veyahut da seni başını banyo yapacağım. İçer miyim? Arkadan mesela ayağımı çekiyor, şöyle vurt giriyor, bütün başım, yüzüm filan vesaire. O pislik içerisinde.
yirmi yedi yıl geçmiş. Halen o mandala basamıyorum, o frene basamıyorum. Duygularıma hakim olamıyorum.
Rikers Adası Hapishanesi, New York, Amerika Birleşik Devletleri. Rikers Adası tecavüzlerden cinayetlere kadar uzanan uzun süreli suistimalleri ile ünlüdür. Rikers Adası Hapishanesi'nde muhafız ve mahkumların eğlenmesi için dövüş kulüpleri oluşturulmaktadır. Ünlü Law and Order dizisinin esinlendiği Rikers Adası birçok kez bıçaklama, linç, şiddet olayları ve zihinsel rahatsızlığı olan mahkumlara karşı tutumu nedeniyle gündeme geldi. iki bin yedide on sekiz yaşında bir mahkum burada dövülerek öldürüldü. San Quentin Hapishanesi, Amerika Birleşik Devletleri. San Quentin Hapishanesi bin sekiz yüz elli ikide kuruldu ve Kaliforniya eyaletindeki en eski hapishane. Bir gaz odasının bulunduğu ve enjeksiyonlu infaz uygulamasının görüldüğü hapishanede idam cezasının uygulandığı bin dokuz yüz yetmiş sekiz ile iki bin altı yılları arasında on üç mahkum idam edildi. Kaliforniya'da kaldırılmış olan idam cezasının tekrardan getirilmek istenmesi mahkumları tedirgin ediyor. Diğer yandan mahkumlar gardiyanların sürekli devam eden fiziksel ve cinsel saldırılarına maruz kalıyor. Tadmor Hapishanesi, Suriye. Suriye'nin Palmira kentindeki Tadmor Askeri Hapishanesi bir mahkumun dünyada hapis yatmayı en son isteyeceği yerlerden biri.
Burada mahkumlara uygulanan işkenceler her yıl onlarca mahkumun intiharıyla sonuçlanıyor. Hapishaneye tek ulaşım yönetim tarafından kazılmış bir yeraltı tünelinden sağlanıyor. Hapishaneden çıkmak ve girmek için yerde sürünmek gerekiyor. Bu sebeple kaçış imkansıza yakın. Mahkumların her gün demir sopalarla dövülerek işkenceye tabi tutulduğu bu hapishanenin şartları tam anlamıyla insanlık dışı eylemlerden oluşuyor. iki bin on beş yılında IŞİD eylemleri sonucunda hapishane patlayıcılar kullanılarak kullanılamaz hale getirilene kadar bu şekilde işlemeye devam etti. La Sante Hapishanesi, Paris, Fransa. Hapishane o kadar acımasız bir yer olarak biliniyor ki birçok mahkum burada cezasını çekerken kendi canına kıydı. bin dokuz yüz doksan dokuzda yüz yirmi dört mahkum intihar etti. Cezaevindeki şiddet o kadar yaygındı ki mahkumlar gün içerisinde yalnızca dört saat hücrelerinden çıkabiliyorlardı. Cezaevi sistemi ayrıca bazı mahkumları diğerlerinden daha güçlü ve zayıfları daha zayıf hale getiren hiyerarşik bir yapıya sahip. Mahkumların yanı sıra bu hapishane fare ve bitlere de ev sahipliği yapmakta. iki bin ikide hapishane koşullarına dayanamayan yetmiş üç mahkum kaçmak için girdikleri kanalizasyonda can verdi. San Juan de Lurigancho Hapishanesi, Peru. iki bin beş yüz kapasiteli bu hapishane Güney Amerika'daki en kötü hapishane olarak biliniyor ve şu an en az yedi bin mahkumu bünyesinde barındırıyor. Diğer hapishanelerin aksine burada mahkumlar el yapımı eşyalar satarak kendi ekonomilerini oluşturabiliyor. Rekabet gibi nedenler cinayet ve ölümlere yol açıyor. Guantanamo Körfezi Gözaltı Kampı, Küba. Bu kamp A B D'nin Guantanamo Körfezi deniz üstünde yer almaktadır. Bu hapishanedeki tutukluların son derece tehlikeli suçlular olduğu bilinmektedir. Bu hapishanedeki işkencelerin çoğu zaman mahkumların ölümüyle sonuçlandığı biliniyor. Açlık grevlerinin yaygın olduğu bu cezaevinde neredeyse mahkumların zorla beslenmesine varan birçok insan hakları ihlali vardır. Kamp yedi olarak isimlendirilen yer ise hapishanede yüksek profilli suçluların konuşlandığı en güvenli ve gizli yerdir. Alcatraz Adası Hapishanesi, Kaliforniya, Amerika Birleşik Devletleri. San Francisco kıyısında Alcatraz Adası'nda bulunan Alcatraz Adası Hapishanesi, uzun yıllardır kapalı olsa da tarihin en tehlikeli suçlularından bazılarına ev sahipliği yaptı. En ünlü mahkumlarından biri İtalyan mafya adamı Scarface olarak bilinen Al Capone'ydi. Hapishane devamlı olarak meydana gelen kaçış girişimleriyle biliniyordu. En büyük girişim Mayıs bin dokuz yüz kırk altıda Alcatraz Savaşı olarak bilinen kaçış girişimiydi. Bir diğer firar hadisesi bin dokuz yüz altmış iki yılında yaşandı. Frank Morris adlı mahkum kimsenin kaçamadığı adadan kaçmayı başarmıştır. Yetkililerce boğulduğu açıklansa da boğulduğuna dair herhangi bir delil bulunamamıştır. Alcatraz kötü itibarı ve yüksek maliyeti nedeniyle yirmi bir Mart bin dokuz yüz altmış üçte kapılarını kapatmak zorunda kaldı.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Benzer videoların devam etmesi için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.